İ H H Kütahya İnsani Yardım Derneği tarafından Hatay'dan sonra Malatya'ya yardım malzemelerinden oluşan tır gönderildi. Depoda toplanan yardım kolilerine gönüllü gençler el birliğiyle tıra yükledi. Vatandaşların desteğiyle hazırlanan gıdadan battaniyeye, ısıtıcıdan çocuk bezlerine kadar birçok malzeme bölgeye uğurlandı. Açıklama yapan dernek başkanı Mustafa Yenipazar, sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte planlı bir şekilde yardımları ulaştırmaya çalıştıklarını söyledi.
Bugün işte yine inşallah bölgeye bir tır daha gönderiyoruz. Yine bize bildirilen bölgeden ihtiyaçlar neyse onları organize bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Mesela daha önce Hatay bölgesine gönderiyorduk. Bugün nasip olursa inşallah tırımız Malatya e, şehrine gidecek ve orada karşılanacak. Hiçbir şekilde hiçbir gönderdiğimiz malzeme herhangi bir şekilde israf olmayacak, ortalıkta kalmayacak. Bununla ilgili tüm çalışmalar da sivil toplum kuruluşları tarafından yapılıyor. Bizim gönderdiğimiz tırlar direkt olarak orada karşılanıyor. Burada vatandaşlarımızdan istediğimiz sistemin içerisinde göndersinler yardımlarını. Çünkü bu çok büyük önem arz ediyor.
Yenipazar Derneğin tüm birimleriyle gayret içerisinde olduklarını ve olmaya devam edeceklerini aktardı.
Burada sağ olsun gençlerimize, önce kadınlarımız bunları tek tek ellerinden geçirdiler, tasnif ettiler, düzenlediler. Hepsi yeni malzeme ve bölgeye inşallah ulaştıracağız. Ağırlıklı olarak oradaki ihtiyaç sahiplerinin bizden talep etmiş oldukları kilim, battaniye, ısıtıcı, tüp, tamamıyla içi dolu vaziyette tüpler bölgeye inşallah intikal ettirilecekler. Tabii bu devam edecek. E, afetin, felaketin büyüklüğünün farkındayız. Ondan dolayı enerjimizi olabildiğince faydalı bir şekilde e, kullanıyoruz. Ve bundan sonra da bu gayret Allah'ın izniyle sürecek.